Oto Türkiye kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yine sizlerle iki bin yirmi bir fiyatı açıklananlar serisine devam edeceğiz. Bu seferki Türkiye fiyatı açıklanan aracımız yeni Nissan Juke. Bakalım yeni Nissan Juke'un donanım paketleri ve fiyatları nelermiş? Yine en detaylı inceleme videomuz ile karşınızdayız. Hepinize keyifli seyirler. Yenilikçi teknolojileri ve yenilenen tasarımıyla kullanıcılarına daha fazla alan sağlayan yeni Juke, farklı sürüş modlarıyla da daha kullanışlı olmuş görünüyor. Yenilikçi teknolojiler demişken Nissan'ın yeni ProPilot teknolojisi de ilk kez Juke'da kullanılacak. Bu sayede yolcu direksiyon başında uyusa veya direksiyonu bırakırsa önce sesli uyarı ile sürücü uyarılıyor. Durumun devam etmesi halinde araç hızını azaltıp kendi kendine duruyor ve olası bir kazanın önüne geçmiş oluyor. Ayrıca araçta kör nokta uyarı sistemi, şerit takip, yaya ve bisiklet tanıma, acil fren desteği ve trafik şeritlerini tanıma gibi birçok teknoloji mevcut olacak. Sürücü cep telefonundan aracın kilitli olup olmadığını kontrol etme, cep telefonundan aracı kilitleme, açma gibi birçok işlemi artık telefondan yapabilecek. Ayrıca araçta sekiz inç büyüklüğünde Apple CarPlay ve Android Auto destekli bir multimedya sistemi de mevcut olacak. Öncelikle şunu belirtelim. Nissan Juke tüm paketlerde iki yüz Newton metre tork güç üretebilen üç silindirli, yüz on beş beygirlik ve bir litrelik turbo benzinli tek motor seçeneği sunmuş. Hatırlarsanız aynı motor daha önce Clio'da da kullanılmıştı zaten. Şanzıman olarak ise yedi ileri çift kavramalı D C T şanzıman kullanılmış. Ortalama beş nokta iki litre yakıt tüketim verisiyle gelen Juke'un sıfırdan yüze hızlanması ise manuel şanzımanda on nokta yedi saniye olurken D C T şanzımanla on bir nokta sekiz saniye olarak belirtilmiş.
Gelelim fiyatlara. En ucuz ve en boş paketinden daha dolu paketlere doğru sıralayacak olursak, yüzde ellilik Ö T V diliminde sadece bir paketinin kalmış olduğunu görüyoruz. Manuel şanzımanlı Tekna paketi yeni Nissan Juke'un en ucuz versiyon olarak karşımıza çıkıyor. Fiyatı ise iki yüz yirmi dokuz bin dokuz yüz T L olarak görüyoruz. Küçük bir fiyat artışıyla bir üst vergi dilimine geçebileceğini de hatırlatalım. Şayet manuel şanzıman sizin için büyük bir problem değilse bu paketi almanızı öneririz. Zira diğer tüm paketler yüzde seksenlik Ö T V diliminde maalesef. Yine Tekna paketini yedi ileri çift kavramalı D C T şanzıman ile birlikte satın almak istediğinizde ödemeniz gereken para iki yüz doksan yedi bin dokuz yüz T L. Yani bir üst vergi dilimine geçtiği için sadece otomatik şanzımana ödemeniz gereken fark tam altmış sekiz bin T L. Gerçekten ciddi bir fark. Biraz önce de söylediğim gibi şahsen sadece otomatik şanzıman için bu farkı vermeye değmez diye düşünüyorum ben. Tabi zaruri bir durum yoksa. Neyse, geçelim bir üst pakete. Bizi burada Platinum paket bekliyor. Yine D C T şanzıman ile birlikte fiyatının üç yüz on yedi bin dokuz yüz T L olduğunu görüyoruz. Platinum Perso paketinin üç yüz otuz iki bin dokuz yüz, en dolu versiyon olarak ise Platinum Premium paketinin üç yüz kırk dokuz bin dokuz yüz T L fiyat etiketiyle geldiğini görüyoruz. Genel olarak baktığımızda yeni Nissan Juke'un fiyatlarının beklenenden biraz daha yüksek geldiğini söylemek yanlış olmaz sanırım. Bunun sebebi olarak ise Nissan Juke'un rakiplerine göre daha fazla teknolojiye yer vermesi diyebiliriz sanırım. Evet, bir inceleme videomuzun daha sonuna geldik. Peki siz yeni Nissan Juke ve fiyatları hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı bekliyoruz. Bize destek olmak için Oto Türkiye kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi de unutmayın lütfen. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.